Kemal Kılıçdaroğlu hakkında suç duyurusunda bulunduğunu açıkladı. Bakan Soylu, Kılıçdaroğlu'nun belediye başkanlarının telefonlarının dinlendiği iddialarıyla ilgili yaptığı paylaşımda, Kemal Kılıçdaroğlu HDP ile kol kola girip eş başkanlarıyla şen şakrak fotoğraf çektirince hem huyundan hem suyundan kapmış. Aynı iftirayı her yıl Aralık ayında değiştirerek tekrarlayan Kılıçdaroğlu hakkında savcılığa suç duyurusunda bulunuyoruz ifadelerine yer verdi. Evet, bu sıcak gelişmeyi bir kez daha yineleyelim. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu sosyal medya hesabından az önce yaptığı paylaşımda Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu hakkında suç duyurusunda bulunduğunu açıkladı. Bakan Soylu, Kılıçdaroğlu'nun belediye başkanlarının telefonlarının dinlendiği iddiaları ile ilgili paylaşımında Kemal Kılıçdaroğlu HDP ile kol kola girip eş başkanlarıyla şen şakrak fotoğraf çektirince hem huyundan hem suyundan kapmış. Aynı iftirayı her yıl Aralık ayında değiştirerek tekrarlayan Kılıçdaroğlu hakkında savcılığa suç duyurusunda bulunuyoruz ifadelerine yer verdi İçişleri Bakanı Süleyman Soylu.